Bugün Kahraman adası bölüm o. Evet. Başlayalım. Karakterimizi değiştiriyoruz. Tabii ki de. See me, by Rini, Jimmy, Semini, kapısı. Bu kadar az mı kahraman vardı? Allah. Neyse. Allah bismillah. Of. Ne oldu? Oh! İki bölümde Spiderman oluyorum ya. Yeter lan yeter. Ne arası dön. <coughs> Ve ev mi yapacaktık? Ne yapacaktık? Neden bloklara tek atıyoruz? He, şey at. Bu bıçağı da benziyor aslında. Şöyle saplasak. Şöyle pat diye. Pat diye. Aa, bu hem bıçak hem kalkan. E bu yine aynı şey. Ben az önce o ayı oraya nasıl tuttum? Yine aynı şeyler var. Tek bir şey değişmiş. O da kalkan. Hepsi tıpatıp aynı. Bir de bilgisayar videosu tanıtım değil ya. Bilgisayarla bir video çekmemi istiyor musunuz? Bilgisayarla yani oynayacağım. Bilgisayarla video çektiğim öyle değil ama yanlış anlamadığınız inşallah.
Ay bir an şu anda kaydı durdurdum zannettim. Yani yanlış anlamadınız inşallah. Yoruma yazabilirsiniz. Neden bayağı bir taş kazdım birazdan görürsünüz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar yetmez ki. Ya keşke bir tane Ender Chest yapsak. <coughs> He, tamam kazmışız. altmış dört dırtlık. Ahın ne yapıyorum? Kafe. <laughs> Herkes ev zannetti ama buraya köylüleri ya da başka hayvanları hapsedeceğiz. Arkadaşlar PlayStation kanalıma daha hiçbir video gelmedi. Onun adını da söyleyeyim. Ama onun adını değiştireceğim. Ee, şu anda söyleyeyim. PlayStation Vlog Arda. Boşluksuz yine. <coughs> Bu arada hasta mıyım artık ben de bilmiyorum. Yani evet gerçekten ben de bilmiyorum. Ben hasta mıyım? Biri bana söyleyebilir mi? Ve artık Ender Dragon bile sığar. Ha, kesin. Kesin. Tek o sığmaz bu arada. Wither bile sığar. Wither buraya bin basarsa. Üç tane Wither bile sığar buraya. Bir, iki, üç, dört. Ne oldu? Dörtmüş de yani. Arkadaşlar zamanla iyi olan şeyleri söylüyorum. Futbol ve <coughs> Bilsem okulu zamanla çok iyi oluyor. Ondan sonra ne ne diyebilirim? Okul zamanla daha kötü oluyor işte. Hepsi öyle bir okul değil.
Arkadaşlar videoyu durdurdum demeyi unuttum. Ve ben buraya kadar yaptım. Evet. Neyse. Şu kafes bitsin bir şeyleri hapsettim. Bir şeyleri hapsedince <coughs> istediğimiz kahramana dönüşebiliyoruz. Yeni kura. Allah. Uy, maden açtı. Ya sen bir yürü git. Yürü git. Ama böyle geberirler işte. Şuraya tırmanalım. O i e i o i o i i. Ve uy. Sen o büyülü uy. Çalarım dedim. Ben çalarım dediysem çalarım. Bir tane de okum varmış. Ha bir tane. Almam bir, uçmam bir, artık günlük. Okum gelmedi. Ya bayağı bir hastayım. Sırf sizin için video çekeyim ha. Allah Allah. Geri. Vay. Gel. Acil blok. Acil. Hı, güzel. Şuraya. Kahraman hangi istediğini seçiyorsun diye sorarsanız Kör değilsinizdir yani. Sorun yok. Az önce ben full elmaslarla sakladım. Lavabonun altına cam koyunca camların çıtlaması gerekmiyor mu? Neden peki kırılmıyor? Hadi gel, seni hapsedeyim gel. Sen de dur ya. Allah'ım yarabbim. <coughs> Şunu hapsedeyim ve bitsin ya. Sırayla. Bu işlemi gerçekten çok zorlanarak yapıyorum. O yüzden bir abone ya. Bir abone. Hadi. Çık. Çıkıl. Videoyu bitiremiyorum sizin yüzünüzden. Hayır. Ya hayır ya. Ne oldu ezikler? Hadi gelin. Ay size bir kıyak geçtim. <coughs> Bunlar kesin düşerler şimdi. Ya yet. Çık çık çık. Ceza veriyorum, çık. Beni takip ediyor. Ay sabah oluyor. Heh, gir. Sakince vur. Ya abi sakince vur. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz.